Evet arkadaşlar, bugün sınıfta bir gün kalma şeyini deniyoruz. İnşallah hoca kızmaz. Çünkü bugün çok güzel şeyler yapacağız. Umarım siz de videolarımızı like falan filan atıyorsunuzdur. Evet. Şuna bakın. Defterlerim, kalemlerim burada. Evet, öğretmen geldi. Hadi.
Ne oldu kızım? Gelin şimdi ödevleri göstereceğim.
Tamam öğretmenim, buraya gelin siz.
Tamam.
Al kızım. Bu sana. Hepsini bana ver. Evet, bunları işleyecekmişiz. Arkadaşlar, ben çok iyi biliyorum bunları. O yüzden hemen yapabilirim.
Kızım burada ne konuşuyorsun?
Öğretmenim, siz boş verin ben ya.
Tek başına. Burada telefon yasak.
Zaten yok öğretmenim. Eymen.